Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Ares'teyiz. Ares'in pazar durumuna bakacağız. Rosetta'ya bakmıştık. Araya Cypher ve Patos'u almıştık. Şimdi de Ares'i bir inceleyeceğiz. Eski yıkılmaz kale diye tabir edilen Ares ve devamında Diez var. Şimdi e, şuradan başlayalım. S C'ler burada biraz uygun. Bu arada bu arkadaş herhalde ölücü bildiğiniz. Yani ölücü de değil, direkt öpmeye pazar açmış. Abi bu arkadaşa dikkat edin. Şuradan bakalım. Eagle Eye otuz üçten, Helenit on sekizden buying fiyatı var arkadaşlar. Gemler iki üç yüz silver. Blue bir, bir nokta bir. Green ise üç yüz seksen. Bayağı ucuz. Yani server eski olduğu içindir. Ee, yeşil kutu çok değersizse kırmızı da daha da değersizdir ki e, herhalde iki yüz üç yüz K ancadır tahmin ediyorum. Şöyle genel gemlerin fiyatlarının üstünden geçeyim. Gemler en babası zaten silver olduğu için diğerleri çok işe yarayan şeyler değil. on dörtten Superior Draki var. Buying fiyat yediden Old Draki var. Yani Superior burada ucuz anladığımız kadarıyla arkadaşlar. Yine tabi diğer serverlara kıyasla bahsediyoruz. H P M P rekorlu itemler. Gelelim şuradan. Bus'un fiyatı ne kadarmış? bir buçuktan buying fiyat var Bus'ta. Yani Bus burada pahalı değil yine. Diğer sunuculara göre. Kırmızı iki yüz yirmi beşmiş aynen arkadaşlar. Bayağı ucuz. Buying fiyat tabi bu. Şuradan çıkalım. Şöyle usuldan yukarı doğru gidelim. Old takıları es geçiyorum yine çok. Old takılarda çünkü fiyat öyle bir oynamıyor. Şu rol mü? yirmi M'den rolün fiyatı var. Satış fiyatı. Yani buradan genel olarak anlayabilirsiniz hepsi birbirine yakın olduğunu. Spell of Dark Magic olmuş. Genie'nin yirmi üçten buying fiyatı var. Genie Hammer on beş buçuktan yine buying fiyatı var. Bunlar bir tık sanki canlı gibi. Voucher Magic Bag on altı buçuktan sell fiyat bunlar bu arada. Bu sell pazarmış. on yedi buçuktan Genie Hammer var. Sweet on beş buçuktan. on beş dört yüz ama biz direkt yuvarladık. Mavi Trina yüz yetmiş sekiz buçuktan. Ansiel ellili olan yetmiş birden. Yine V I P K altmış altı M'den. Buradan Menisahlist altmış sekizden devam edelim. Special Monster elli sekiz benim itemler. Gold Dragon Egg elli sekiz M'den fiyatı var. Şunlar neymiş? Karisviz, Kar-, Karivdiz ya da Kartvizit benim tabirle ne diye okuyorsanız seksen üç M. seksen sekiz buçuktan Patos. Yine yüz otuz yedi buçuktan Minerva Pek var. Kanat yüz altmış dört M. kırk iki M. Scroll of Dex on dört dokuz yüzden Sweet Pot demiş. Item rest-, Rabbit restorasyon ve takı restorasyon elli sekiz buçukmuş. Geçelim yukarıya devam edelim. Şurada sen kimsin? Neymiş? Druid alt-, artı yedisi seksen beş M arkadaşlar. Cleric Ring artı ikiler yüz yirmi beş M'den satılıyor. Bahamut, Valkyrie bunlar yetmiş altı, yetmiş altı, altmış altı, altmış altı. Yani pet ve gövde olarak yetmiş beş altmış beş diyebiliriz. Bone of Devil yüz altmış beşten.
Bu baktığımız itemler F P sekiz mi? Artı sekiz F P'ler otuz beşerden satılıyor. Burada ne varmış? Iron Impact Rebirth beş yüz doksan yani artı sekiz. Shash of Sorrow artı iki iki yüz beş M. Fabrikler artı sekizler on yedi buçuktan sell fiyat var. Nebros Undef Nebros Rebirth on bir on dokuz G B arkadaşlar. Lazımsa. Weapon Breaker artı biri bir nokta üç M'miş. Weapon Breaker anladığımız kadarıyla çok değerli değil. Yani her serverda düştü zaten de. Trina altmış M'den buying fiyatı var. Chitin yedi mi? Rebirth beş otuz ikiden buying fiyatı var. Iron Impact yine yüz doksan dokuz. Hepo, Hepo Iron Bow artı yedisi yüz otuz M. Enion Bow artı yedi yetmiş M. Heroes otuz M. Artı bir Mino doksan M. Shard sekiz seksen beş M. Abi bedava işte. Burada asas farmcı char dizecekseniz dizebilirsiniz ama şu da iyi parlıyor bu arada. Flame Ring on dokuz M. Flame Ring bir tık pahalı gibi sanki eski olmasına rağmen server. Sen kimsin? Iron Neck artı bir iki yüz doksan M. Elf Ring otuz M'miş. Raptor artı sekiz yüz kırk M. Hepa Iron Bow artı yedi yüz otuz. Chitin Bow yetmiş beş artı yedisi. Şunların üstünden geç. Ucuz itemleri direkt üstünden geçiyorum arkadaşlar. Onları hani baştan aşağı göstermiyorum. Şu pazar biraz canlı duruyor. Ne varmış? Taurus Belt altmış M. Iron Belt artı bir yüz otuz beş M. Jewel of Prosper otuz M'miş. Prosper ucuz burada. Bazı serverlarda pahalı olabiliyor. Ondan dolayı ucuz dedim hani. Ee, Exceptional Deepseeker on yedi M'miş. Dark Vein iki. Dark Vein'e bak ya. Bir dönemin deli itemi. L K artı bir yüz otuz beş M. Hanguklar iki M. Yani satmak mı kırmak mı daha mantıklı burada bilmiyorum. O tarz itemleri kırınca içinden atan materyallerin fiyatına da bakarız şimdi ama. Abi buyurun. Rebirth e, artı bir shard yirmi M. Artı yedi shard yirmi M. <laughs> Yani char dizmek, farm char'ı dizmek baya baya. Yalnız bakın şu da önemli. Şimdi farm char dizmek derken farm için okçu oynayacaksın mecbur. Asas oynuyorsan. Rogi oynuyorsan. Burada e, Iron Bow artı yedisi kırk M iken shard yirmi M. Yani Shard'ı farmda çok kullanamayacağın için haliyle Shard daha ucuz. P K itemi daha ucuz kısaca. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. P K char'ı dizeceksen tabi artı sekizlerle burada bir iş yapıp yapamayacağım muamma ki dokuzdan aşağısını büyük ihtimal çizerler burada. Eagle Eye artı yedi yüz altmış M. Chitin Bow artı yedi altmış bir M. Helenit yedi yüz yirmi beş M. Buying fiyat bunlar. Chitin Shell Rebirth beş Bot Warrior'un elli altı M. Enion artı yedi elli sekiz M. Spear of Murky artı yedi altmış dört M. Judy Belt bir altmış M. Iron Impact'leri görmüştük. Iron Belt kırktan buying fiyatı var. Lugias'ta altmış birden yine buying fiyat var. Shell'ler on iki buçuktan buying var artı yedi shell'ler genel olarak.
Sen ne satıyorsun? Çitin artı yediymiş. Bunlar da artı yedi mi? Artı altısı yüz on M'den satıyor. Helenit seksen M'den. Horn Crush Bow artı sekiz basmış adam, altmış M. D C Premium üç yüz seksen M arkadaşlar. Kalkanı artı sıfırı para etmiyormuş. Buradan bunu anladık. Rogi'ye F P artı dokuz basmış. iki yüz elli M. Dex on dokuz tertemiz. Farm için işte bunu giyeceksin, çıkacaksın Ardriam'ı. Ama tabi Ardriam'daki çarlar nasıldır? <laughs> Orayı da bilmek lazım önce. Judy Belt artı iki, iki yüz otuz M. Çitin Shell'ler artı sekizler. Rebirth on bir Raptor üç yüz seksen beş M. Holy Animor'lar yetmiş. Enion Bow da öyle. Smite Hammer yine altmış dokuz M. Scorpion Side artı yedi yetmiş M. Voe yetmiş M artı yedi. Piyasa uygun hani baktığınız zaman ama işte burada da itemler çok olduğu için ondan dolayı ucuz arkadaşlar yani. Uygun dediğimizde bu arada yeni serverlar veya işte Destan'a kıyasla, Rosetta'ya kıyasla söylüyorum. Elsium artı yedi, Rebirth bir altmış M, Heroes otuz M. İşte baktık zaten piyasası birbirine yakın. Krovaz Rebirth artı bir iki G B. Yine Raptor Rebirth on bir dört G B'ymiş. Rogi Ring artı üçler dört yüz elli M. Mitril'lar yüz elli şerden. Mitril'lar değerli demek ki. Avedon altmış M artı yedisi. Iron Neck bir G B diyor ama artı biri daha uyguna geliyor. Ha, bu pahalı da satıyor olabilir. Tabi ona bir şey diyemeyeceğim. Minolar yirmi altı yirmi yedi M artı sıfır. Yine Shiho uygun. Lilime yirmi beş. Çok pahalı değil arkadaşlar itemler. Roma artı bir yirmi yedi M. Ulan Ares'in esas Ares olduğu dönemde bunun için adamlar birbirini yiyordu. Şimdi para etmiyor. Şu neymiş? Değişik bir şey mi var? Fabrikler. S T R Press bozan var anladığım kadarıyla herhalde burada. Az önce de görmüştüm aşağıda aynı şekilde fabriklerle karışık Iron Impact falan satıyordu. Bloodfinger üç G B artı yedisi. Undef Leonard Rebirth bir dört yüz elli M'miş arkadaşlar. Şunların bayık ne kadar? yedi M'den Blue Dragon Nickel. Çitinler sekiz mi? yetmiş milyondan diyebiliriz, yetmiş üç ama. Undef Bal artı yedisi üç G B. Raumlar yüz elli şeremden. Yine Raptor beş yüz altmış. Tabi artı sekiz yani Rebirth beş. Spear Murki artı yedi seksen beş M. Sos otuz beş M. Artı bir taktığın zaman bir G B. Kekure artı üç yetmiş beş M.
Şunları okumuyorum. Hani aynı itemler olduğu için. Lupus Hammer artı altı altı yüz yirmi M. Abicim iteme bak. Raptor sekiz yüz kırk sekiz M. Normal bildiğim kuru Raptor sekiz. Mage Ring artı ikiler, artı üçler. Bu pazarda da bir şey yokmuş. Bir şey var mıdır diye açtım ama. Kekuri. Kekuri var bayağı herhalde burada. Eski server olduğu için. Değişik item görürsem diye bakıyorum ama Lejo otuzdan buying fiyat var. Kok altmıştan en değerli Kok herhalde düşen takılar içinde burada. Yani Lejo otuzdan buying varsa Foverin iki yetmiş M'miş. Buying fiyat tabii yine. Krovaz Mage Bot yüz yetmiş. Evet, benim efsane itemim yüz altmıştan koymuşlar. Daha önce Rosetta'da vardı bende. Ki bu bulunmuyor kolay kolay. Ondan dolayı değerli yani item. Elf Belt artı üç on üç G B. Bu bayağı değerliymiş burada arkadaşlar. Buradan bunu anladık. L K'ler kırk altı M. Dragon Bot artı sekiz beş yüz elli beşten Rebirth beş. Burası herhalde gem satıyor artık. Genel manasıyla. Bu tarafta toplu oluyor serverların çoğunda ama Heroes artı bir yüz on beş M. L K artı bir yüz altmış beş M. Burası genelde gemci, fragmentçiler var. Şöyle aşağı doğru gidelim şu tarafa. Raptor Rebirth artı altı yüz yetmiş beş M. sekizin bir tık üstü. C H D Rebirth beşler yüz elli M. Light Elemental burada da yakın diğer sunuculara göre yirmi beş M. Bu itemler işte kolay kolay hani elde edilemediği için ondan dolayı piyasası sabit olabiliyor arkadaşlar. Yani düşme aralığı yakın olduğu için hepsinde. Kanat iki yüz elli M'miş. Battle Arrow Wing. Artı yedi Weapon Breaker on beş M. V B artı yedinin piyasası da güzel. Reaper Jamadar diyor. altmış dokuz artı sekizi. Yanındaki neymiş? Exceptional Elixir elli M artı yedisi. Değil mi? Artı yediymiş. Jewel of Magic yüz altmış M'miş. Hardness dört G B'ymiş. Ararat Pendant da yirmi M'miş abi. Ararat Pendant bedava. Yani Jamadar defans için çok rahat kullanabileceğiniz, bulabileceğiniz bir item gibi duruyor. Burası için. Mage'in Complete Botu Rebirth on bir dört yüz elli M. altmış level yüz yirmi beş M. Artık yan çarı e, kurtarayım diye çıkarmış bunu herhalde ama.
Press Pendant artı iki üç yüz altmış beş M. Triad Shield kırk milyon artı altılar. C H D artı altısı elli M. Foverin üçler iki yüz elli M'miş. Iron Neck yüz M. Belt yetmiş M. Bunlar bir, hani bir tık aşağı belki bulunabilir. Artı birlerinden yola çıkarsak. Buna bakmıştık. Sen kimsin abi? Roll kırk yedi M'miş arkadaşlar. Holy Armor Rebirth bir yetmiş M. Stinshield artı yedi iki G B'ymiş. Komple yanıyor bu arkadaş. Artı sekiz bot yine Dragon üç yüz on beş M. beş yüz elli beşe de vardı az önce. Arada acayip fark var. Ya biri pahalı satıyor ya biri ucuz satıyor. Şunları da üstünden geçtik. Şöyle lazım olan varsa içinde. Yine Felankor artı biri altı yüz otuz M'miş. Dolayısıyla sıfırda iki yüz iki yüz yirmi o arada bir şey demek ki arkadaşlar. Yani R O F'un sıfırını bile çok rahat elde edebilirsiniz anlamına geliyor. Tabi varsa piyasada sıfır artı biri gördük, ikiyi gördük ama artı iki mino iki yüz elli iki yüz altmış M. B D N artı üç altı yüz kırk M. Artı dokuz Rogie F P dört yüz seksen M. Çok temiz para. Bot olduğu için. Flame'lik kaç? Artı sıfır. Baba itemlere yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şimdi buradakiler genelde hep gördüğümüz aynı itemler. Şu taraf biraz daha canlı itemler. Avedon Rebirth beş artı sekiz iki yüz doksan M. Lobo Hammer artı bir yüz seksen artı yedi diyelim ya da. Artı bir Iron Neck iki yüz doksan. Az önce baktık mıydı buna? Akara Mino artı bir yüz otuz beş M. sıfır kırk M. Dragon Pantolon artı yedisi bir G B'ymiş. sekizde dokuz bayağı var. Haliyle eski sunucu olması ve hani çok uzun zamandır upgrade yapılması. Tabi G B'nin düşük olması da bunları etkiliyor büyük ihtimalle. Çünkü değerli olsa yakmaya korkar ama çok fazla değerli olmadığı zaman daha rahat basabilir. Ararat Pendant otuz beşmiş. Ki az önce yanlış hatırlamıyorsam yirmiye gördük. Tutarsızlık var bazı itemlerin. Bazı itemlerin fiyatları yani bir yerde yirmi iken bir yerde otuz beş işte. Öbürü beş yüz elli beş iken üç yüz gibi fiyatlar gördük. Rebirth on üç Chitin Rogie'nin beş yüz yetmiş beş M'miş. Abi Chitinlerden şuradan çıkalım. Şurada şu neydi? Krovaz mıydı? Krovaz Asas'ın artı yedisi iki G B iki yüz seksen yine kafalı. Yani iki yüz iki yüz elli M arası diyebiliriz bunlara da.
Sen ne alıyorsun? Shard Rebirth yirmi bir sekiz yüz yetmişten buying fiyat açmış arkadaşlar. Rebirth yirmi bir Shard lazım olan varsa <laughs> gelebilir abi Ares'e. Jewel of Int iki G B'ymiş. Taurus Pendant altmış M. Ararat Pendant yirmi M. Artı bir altmış M. Holy'leri sen mi satıyorsun? Artı altı Holy'ler beş yüz. Gerçi parça başına değişiyor ama üç yüz yetmiş beş ile beş yüz elli arası. Gerçi artı beşmiş o da birisi zaten. Artı iki Kok beş yüz otuz beş. Eagle Eye artı sekiz yedi yüz otuz beş. Burada artık şey itemler gelmeye başladı. Mjolnir üç yüz yetmiş dört M. Hellbreaker Rebirth bir doksan üç M. Oasis Staff Rebirth beş iki yüz doksan M. Lycan Pendant niye o kadar yüksek? Bu Legio artı iki kaç? üç yüz altmış M. Rebirth on bir. Rogue pardon Warrior Bot Shell sekiz G B. Yine bir Ararat Ring beş yüz yirmi dört. Ararat daha pahalı. Felankor biraz daha ucuz buna göre. Bombastic Giant Raum Rebirth on bir. on bir buçuk G B demiş. Undef Wirinom artı sekiz dokuz yüz elli M. Artık item ne kadar çoksa yani artı sekiz Undef. Gungnir üç yüz yirmi M'miş. Iron Neck artı iki sekiz G B. M D sekiz kırk beş M. Mino artı bir yüz beş. D D yirmi beş mükemmel bir itemdi bunlar zamanında. Rogue F P pardon Warrior F P e, yetmiş beş M'den. D D yirmi beş de çok değerli bir D D defansı. Yine Mage'inki yetmiş beş M. Bunlar bir ara çok deli para ediyordu. Şu an bana sorarsanız ucuz. Yani bu paranın daha da üstünde edebilecek item normalde. dokuz yüz elli M Gap. Şu neymiş? L K artı iki dört G B. Krovaz Bot varıyor yüz yetmiş beş M. Şaşo Şorov artı üç altı G B. Değişik item görürsem diye bakıyorum şöyle, bazılarını es geçiyorum ama hepsi de neredeyse birbirine yakın itemler. Yani gördüğümüz ya artı birini görüyoruz, artı üçünü görüyoruz. Arada farklı item görürsem diye üstünde geçtiğimiz oluyor yani, onu niye es geçiyorsun diye soracak olan arkadaşlar olursa ondan hepsini açarsak zaten e, izleyen de sıkılır. Çok uzun sürer. M artı üç on G B'ymiş. Heroes artı üç beş G B. Artı kaç bu? <laughs> Exceptional Mirage artı on bir sekiz G B. Sherion artı on bir Rebirth altı yüz elli M. Bronze Ring artı üç iki yüz seksen M. Şunda ne varmış? C H D Rebirth on on sekiz G B.
Bunlar da şimdi e, fiyat pazarlıkla veya işte üstünde yazdığıyla belli. Mesela üç bin yazmış şu. Hani şundan tamam ama şunlarda bir bir yazanlar sayı satış sayısını belirtiyor. P M atıp sormak gerekiyor falan. Bunlar o yüzden P M'lik pazarlar. Rof kaçmış? Artı iki. Şu pazarları direkt es geçiyorum arkadaşlar. Bunlara çünkü P M atmak gerekiyor. S S artı on abi, şuna bakar mısın? H P recovery'si. Yani şunu takarım ben, bununla farm atarım ya. Warrior'u burada oynamış olsan. Çünkü direkt <laughs> yüz yetmiş sekiz Warrior, yani Raptor takar gibi bir şey olacak. Baba itemlerde bugün bu pazarın adı. Şöyle hepsini göstereyim. Yine bunlar dediğim gibi P M ile anlaşılacak itemler arkadaşlar. Rof on dokuz G B artı iki. Roll dokuz buçuk artı üç. Warrior Pendant dört G B artı üç. M L'ler artı iki. üç yüz altmış beş M. Krovazbot Rebirth beş. iki direkt. Ya iki demeyelim artık da yirmi G B. Net. Hiç pazarlıksız bir fiyat gibi dümdüz yazmış. Raum artı on, Raum yirmi bir. Roach artı üçler yedi buçuk G B. Adaga artı beş üç G B. Dwarf Nebros artı yedi üç yüz yetmiş M. Şunların üstünden geçen bu neymiş? Sword Club Axe. Lupus on M. Bazı itemler zor bulunuyor demek ki. Amulet of Strength artı üç on yedi G B. Roach artı üç. Bunları görmüştük gerçi ama şöyle şuradan devam edelim. Ulan şunlar eskiden çok değerliydi. Şimdi hepsi çöp oldu ya. Bunlar aslında bir yol formül düşünülemez mi bilmiyorum. Baktığın zaman eskinin Master için paylaşılamayan itemleri şimdi çöp oldu. Aslında özel bir yine skill olup o skill'leri onlarla açtırmak sanki daha makul olur gibime geliyor ama tabii biz sadece yorum yapıyoruz. S S artı yedi daha ucuza görmüştük sanki. Şurası genel olarak S C satanlardır zaten. S C'lere aşağıda bakmıştık. Aynen burası tamamen S C kısmı diyebiliriz arkadaşlar. Şuradan şöyle devam edelim takılardan. Takılarda görmediğimiz olursa şöyle üstünden geçiyorum. Artı yedi R A on G B. on G B'nin bir tık üstünde ama biz on G B net söyledik. Zaten o da üstündeki de pazarlığı P M atsanız onu düşer. Holy Knight Priest artı yedi dokuz G B.
Şunlar az önce bakacağız demiştik ama Kap sekiz dokuz M olduğuna göre herhalde şeyler de aynıdır aşağı yukarı. Bal veya işte Wirinom satan varsa bakayım şurada ama alan mı yok, lazım mı değil, yoksa üç M'miş bal. Değerli değilmiş. Demek ki kırmak ondan şey değil. Az önce ilk başlangıçta iki M demiştik ya, item kırmak daha mı mantıklı olabilir diye. Kırmak pek mantıklı görünmüyor. Anladığımız kadarıyla fiyatı çok değerli değil çünkü. Artı sekiz Greatax düşürmüş ya. Şuna bak. <laughs> Kıpkırmızı yanar bu. Bunlar da zaten değişik bir şey yok arkadaşlar. Şuna bakalım. Azagaya artı beş on G B'ymiş. Şu Holy artı iki iki yüz yirmiymiş. Artı bir Krovazlar üstünden geçeyim şöyle kırk ile elli ile yirmi otuz M arasında geziyor. Sınıfa göre değişiyor. Sen kaçsın? Artı altı varıyor. yüz otuz M. Evet arkadaşlar, pazar piyasası Ares içinde gördüğünüz gibi bu şekilde. Genel olarak elimizden geldiği kadar itemleri göstermeye çalıştık ki bazı itemler çok, e, kolay elde edilebilecek fiyatlara pazarda. Tabi o itemlerle P K atılır mı atılmaz mı veya ne kadar ayakta kalırsınız kalamazsınız bunları tartışmıyoruz. Sadece diğer serverlarla kıyaslıyoruz ki şu, e, çarı görüyorsunuz şu an. İsim neymiş? Just Extra diye bir çarmış. Yani sönmüyor bile, o derece bembeyaz yanıyor. Şimdi bu arkadaş karşısına artı sekiz alıp da veya dokuz bile alsak çıkamayabiliriz. Büyük ihtimal full on, takılar full üç gibi görünüyor. E, dolayısıyla yorum sizin. Piyasa bu şekilde. Tekrardan